Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Aslında uzun süredir video atmıyordum. Bunun sebebi zaten bizim evde tadilat vardı mutfakta. O kadar çok fazla ses vardı ki gerçekten kafam şişmişti. Video çekmem imkansızdı arkadaşlar. Ama zaten ben de pek boş vakit bulamıyorum artık. Çünkü biliyorsunuz 11'den 12'ye geçiyorum. Haliyle üniversite sınavına yönelik çalışmalarım da artıyor ve ben de boş vakit bulmakta zorlanıyorum. Bulduğum her vakti de ders çalışmakla geçirmek zorunda kalıyorum. Ama hazır böyle kısa boş bir vakit bulmuşken video çekebilirim diye düşündüm. Arkadaşlar bu videoda başlıktan da anlayacağınız üzere İngilizce öğrenmem ve geliştirmemle alakalı bazı şeyler paylaşacağım sizinle. Yaptığım şeyler hakkında. Ama ben bu videoyu acaba İngilizce mi çeksem, Türkçe mi çeksem çok kararsız kaldım. Çünkü ben bu kanalı oluştururken en başta dedim ki İngilizce ile alakalı ne video paylaşırsam paylaşayım ben bunu İngilizce paylaşacağım demiştim. Ama sonra düşündüm, dedim ki benim bu videoda kendimi en iyi şekilde ifade edebilmem gerekiyor. Çünkü kendimle alakalı size bazı şeyler paylaşacağım ve kendimi en iyi şekilde ana dilimde ifade edebilirim diye düşündüm ve videoyu Türkçe çekmeye karar verdim. Yaptığım şeyleri size madde madde açıklayacağım. Bunların sürelerini de aşağıya yazacağım arkadaşlar. Eğer her maddeyi de zaten yeterince açıklamaya çalışacağım ama olur da kafanız takılırsa bunu lütfen yorumlarda belirtin. O maddeyi ayrı bir videonun konusu olarak bile ayarlayabilirim gönül rahatlığıyla arkadaşlar. Ayrıntılı bir şekilde anlatabilirim. Çünkü ben bu videoda her ne kadar mesela yeterince açıklamaya çalışsam da çok fazla ayrıntılı bir şekilde açıklayamam. Çünkü bu sefer video çok fazla uzamış olur ve ben de sizi sıkmak istemiyorum. Dilerseniz video uzamadan videoya geçelim. Birinci maddemiz arkadaşlar dizi izlemek. Şimdi söyleyeceğim ilk 3 madde, 4 madde gerçekten çok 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 klasik maddeler. Biliyorum arkadaşlar çok fazla yerde duymuşsunuzdur ama gerçekten yapmasaydım ve faydalarını görmeseydim arkadaşlar sizinle burada paylaşmazdım. Şimdi mesela dizi izlemek her yerde görmüşsünüzdür. Her yerde önermişlerdir arkadaşlar. Ben de zaten öneri üzerine böyle bir maddeyi sizinle şey yapıyorum. Böyle her yerde gördüğüm için zaten yaptım ve sizinle paylaşıyorum. Konuşamadım. Neyse. Arkadaşlar dizi izlemek şu şekilde. İlk önce tanıdık bir dizi seçtim arkadaşlar. Tanıdık derken mesela Friends dizisini seçtim. Şu şekilde. Neden tanıdık dizi veya film değil mesela? Çünkü filmler biliyorsunuz 2 saatlik, 3 saatlik şeyler. Ve tek seferde mesela ilk başlarda İngilizceyi öğrenmeye başladığınız ilk safhalarda tek seferde izlemek bence sizi biraz sıkar. Çünkü hem bir şey anlayamadığınız için hem de tamamlayamadığınız için, çünkü yarım yamalak yaptığınız için o filmden bir şey anlamayacaksınız. Haliyle artık İngilizce öğrenmek size zevkli gelmeyecek. O yüzden dizi seçin bence arkadaşlar. Tanıdık olmasının sebebi de şu şekilde. Hem o diziye ulaşma imkanlarınız artıyor kolay bir şekilde, hem de altyazı bulma olasılığınız artıyor.
O yüzden ben Friends dizisini seçmiştim. Gayet de beğendiğim bir dizi, bence önerebilirim. İlk önce o dizinin bölümünü indiriyordum. Üzerine Türkçe ve İngilizce altyazıyı aynı anda ekliyordum. Şu şekilde, bununla alakalı bir sorun yaşıyorsanız bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Size çok kolay bir şekilde anlatabilirim nasıl yapabileceğinizi. Hem telefonda hem bilgisayarda. Arkadaşlar artık hangisi elinizde varsa altyazı ekleyebilirsiniz. Bu şekilde ekliyordum ve ilk önce kutu yöntemini denedim. Kutu yöntemi şu şekilde. Şimdi mesela diyelim ki bir sahneden bir kalıp öğrendiniz veya bir kelime öğrendiniz. İlk önce küçük bir kağıt çıkarıyorsunuz. Arkadaşlar kağıda Türkçesini yazıyorsunuz. Arkasına İngilizcesini yazıyorsunuz. Katlıyorsunuz ve onu oluşturduğunuz kutuya atıyorsunuz arkadaşlar. Bunu zaten çoğunuz duymuşsunuzdur. Sonra bir arkadaşınızla veya kendi başınızla, ben daha çok kendi başıma yapıyordum. Boş vaktinizde çıkarıyorsunuz bir kağıt, açıyorsunuz. O yazdığınız şeyin İngilizcesi çıktıysa Türkçesini tahmin ediyorsunuz. Türkçesi çıktıysa İngilizcesini tahmin ediyorsunuz arkadaşlar. Ve bu şekilde akılda bırakmaya çalışıyorsunuz. Çok çok verimliydi başlarda. Gerçekten hala da yapsam aslında çok verim alacağım bir yöntem ama sonra düşündüm ki sonuçta 2-3 kutu oldu. Yani nereye kadar devam edebilirim böyle, değil mi? Yaz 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 yaz, nereye kadar gidecek bu şekilde? Sürekli kağıt yırt yaz. Bu şekilde olmuyor dedim ve akışına bıraktım. Bilmiyorum acaba hani mesela ilk önce yaptım, temelimi attım, sonra akışına bıraktım, daha mı iyi oldu? Gerçekten bilmiyorum ama bu şekilde yaptım arkadaşlar. Artık mesela gördüğüm kelimeyi tamam aklımda kaldıysa kaldı, kalmadıysa sonra tekrar karşılaşacağım, hatırlamaya çalışacağım dedim. İşte zaten Türkçe altyazısı da altta geçtiği için oradan görebiliyordum ama yine de kafama takılırsa Google çeviriden bakıyordum arkadaşlar. Çok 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 önemli bulduğum kalıpları arkadaşlar, kelime de değil bakın. Bazen not alıyordum arkadaşlar. Böyle tuttuğum bir defter vardı. Bazen not alıyordum ve o şekilde işte ilerledim. Hala da mesela şu an altyazısız bir şekilde bazen İngilizce altyazılı olarak izliyorum hala dizilerimi. Ama dediğim gibi bence ilk önce İngilizce ve Türkçe altyazılı bir şekilde izlemenizde fayda var. Ve ikinci maddemize geçelim. İkinci maddemiz arkadaşlar kitap okumak. Zaten kitap okumanın bir dili nasıl geliştirebileceği hakkında çok fazla da konuşmama gerek yok zaten. Nasıl faydalı olduğunu biliyorsunuzdur. Daha önce de bu maddeyle alakalı bir video çektiğim için arkadaşlar çok fazla da üzerinde durmayacağım. O yüzden şöyle üstünkörü anlatıp geçeceğim arkadaşlar. Kitap okumak şu şekilde. Ben ilk önce öğrendiğim kelimeleri ilk başta kitap okumaya başladığımda basit kitaplardan başladım. O yüzden hani çok fazla da bir kelime yazma ihtiyacı duymadım. Çünkü zaten cümleyi rahatlıkla çevirebiliyordum. İlk başladığım kitapları da o videomda belirtmiştim zaten. Hatta eğer ki okursanız görebilirsiniz arkadaşlar. Gayet A1, A2 seviyesinde olan birinin çevirebileceği nitelikte cümlelerdi. O yüzden çok fazla da kelimeleri not almıyordum. Bazen kalıpları not alıyordum. Kelimelerin üzerine anlamlarını yazıyordum. Ama kitabın daha çok bana şu şekilde faydası oldu. Şimdi bazılarımız şöyle yapıyor kitap okumada. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. 1-2 sayfa okuyorlar. Bir hafta geçiyor, 2 hafta geçiyor, tekrar 1-2 sayfa okuyorlar. 1-2 hafta geçiyor, tekrar 1-2 sayfa okuyorlar.
Bu şekilde olmaz arkadaşlar. Çünkü bakın aslında bu da şarkı dinlemeye benzer bir şey. Şu şekilde siz o şeyin anlamını öğrendiğinizde o olayı mesela Türkçe'ye çevirdiniz mesela. Anladınız, tamam, kelimeleri öğrendiniz. Ama o olayı devam ettirebilirseniz, o olayı anlarsanız kelimeleri daha iyi hatırlayacaksınız arkadaşlar. Olayla birlikte anladığınız için çünkü. Ama bir iki sayfa okuyup kopuk kopuk bir şekilde ilerlerseniz arkadaşlar bu sefer ezber yapmış olacaksınız. Fark burada arkadaşlar. O yüzden okurken bir iki sayfa okuyun, bir iki gün geçsin, bir iki sayfa tekrar okuyun. Olayı anlamaya çalışın kısacası. Kitabı anlamaya çalışın arkadaşlar. Ezber yapmamaya çalışın. Bu şekilde daha fazla faydalı olacaktır size eminim. Çünkü ben de bu şekilde yaptım ve faydasını gördüm. Neyse, üçüncü maddemize geçelim. Üçüncü maddemiz yabancı arkadaş edinmek. Evet, herkesin sıkıntıya düştüğü bir madde burası, biliyorum. Şu şekilde. Bu da klasik bir yöntem. Bunu da çok fazla, çok fazla kez duymuşsunuzdur. Bir uygulama önermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü hala bunu karşılayan yeterlilikte bir uygulama yok açıkçası. Maalesef ki. Ben şu ana kadar iki tane arkadaş edindim. Böyle samimi bir şekilde şimdiye kadar konuştuğum böyle 1-2 yıllık arkadaşım olan. Birincisini tamamıyla tesadüfen bir şekilde o da oyunda karşılaştım. Online bir oyun oynuyordum ve baktım ki onunla çok fazla ortak özelliklerimiz var. Farklı bir platformda konuşmaya başladık. Dediğim gibi tamamen tesadüfen. İkincisi de bakın çok çok nadir böyle gelir. Speaky uygulamasında biriyle karşılaştım arkadaşlar. Yine onda da çok iyi anlaştığımız için ve birbirimize güvendiğimiz için Instagram üzerinden konuşmaya başladık. Ve bu şekilde devam etti konuşmalarımız. Bakın iki kişi deyip geçmeyin arkadaşlar. Gerçekten çok faydası oluyor. Bir kişi bile olsa yeterli arkadaşlar. Çünkü siz İngilizce konuşmak zorundasınız. İngilizce konuşmak zorunda kaldığınız için arkadaşlar İngilizce daha iyi öğreniyorsunuz. Hem özgüveninizi de arttırmış oluyor bu şekilde. Şu ana kadar ama mesela İngilizce konuşurken daha çok mesajlaştım. Öyle çok fazla sesli konuştum veya görüntülü konuştum söylenemez arkadaşlar. Sesli konuşmuşluğum vardı ama görüntülü konuşmuşluğum yoktur. Daha çok dediğim gibi mesajlaştım ama bunun çok fazla faydası var zaten dediğim gibi. Yani yabancı arkadaş edinmek de bu şekilde. Size bir uygulama öneremeyeceğim. Gerçekten hiçbiri yeterli değil çünkü. Eğer ki yani çıkarsa karşınıza birkaç tane uygulamayı deneyin. Çıktıysa çıktı zaten. Çıkmadıysa da artık yapılabilecek pek bir şey yok yani. Dördüncü maddemiz arkadaşlar şarkı dinlemek. Aslında bu İngilizce öğrenmek veya geliştirmek için illaki yapılması gereken bir şey değil. Ama siz öğreneceğiniz dilin, bakın bu İngilizce olmak zorunda değil. Yani bu maddeleri farklı bir dil üzerinde de ekleyebilirsiniz. Öğreneceğiniz dilin üzerinde kültürüne, şarkılarına, kısaltmalarına, ne bileyim Bu tür şeylerine ne kadar hakim olursanız ve o dili ne kadar çok severseniz öğrenme potansiyeliniz o kadar çok fazla artar. Gerçekten bakın. Şu şekilde ben şarkıdan ne çok fazla kelime öğrendim, ne çok fazla kalıp öğrendim. Ama reading'imi müthiş derecede geliştirdi arkadaşlar. Telaffuzumu o kadar fazla geliştirdi ki. Şöyle ben zaten benim Türkçe dinlemişliğim bile yok. Türkçe şarkı dinlemişliğim bile yok. Tamamıyla İngilizce şarkı dinliyorum. Anlamları da aklımda kaldığı için böyle birkaç bir şey öğreniyorum ama dediğim gibi daha çok telaffuzum üzerinde etkisi oldu. Aksan öğrenmemde özellikle Amerikan aksanı edinmemin sebebi bu. Aksan edinmemde çok fazla etkisi oldu. Ve o dili sevmemi sağladı arkadaşlar. O şekilde yani bu şarkı dinlemek de bu yüzden önemli ama dediğim gibi böyle zorunlu illaki yapılması gereken bir madde değil. Yani vaktiniz olmazsa bunu yapmadan da geçebilirsiniz diye düşünüyorum ama yapsanız daha iyi olur tabii. Beşinci maddemiz arkadaşlar şu şekilde kendinize has yöntemler geliştirmeniz. Bakın bu ve dizi izlemek benim en çok önem verdiğim maddelerdendir arkadaşlar. Şu şekilde kendinize özel yöntemler geliştirmeniz o dili daha çok öğrenmenizi sağlayacak. Bu kendinize özel yöntemler ne olabilir? Bununla alakalı zaten ayrı bir video çekeceğim kendi yaptığım şeyler. Mesela bazılarımız, mesela benim YouTube'da gördüğüm influencerlar mesela kendilerine bazı yöntemler geliştiriyorlardı. Mesela diyelim ki pencerenin İngilizcesini mi ezberleyeceksiniz? Pencerenin üzerine window kelimesini yapıştırıyorsunuz. Mesela bu kendinize has geliştirdiğiniz bir yöntem. Mesela ben ne yapıyordum? Ben mesela bir İngilizce şarkı mı var? Tamam, o şarkının parodisini oluşturuyordum. Kendi sözlerimi yazıyordum uyumlu olacak bir biçimde. O şarkıyı okuyordum. Allah'ım o kadar çok fazla etkisi oluyordu ki. Gerçekten anlatamam size. Çok çok fazla şey öğrendim. Dediğim gibi kendinize özel eğlenebileceğiniz, eğlenirken de öğrenebileceğiniz yöntemler geliştirin arkadaşlar. Benim şarkı oluşturmak oldu, hikaye yazmak oldu, bir platform oluşturmak oldu, grup kurmak oldu. Çok fazla şey oldu arkadaşlar. Bunu zaten ayrı bir videonun konusu olarak dediğim gibi yapmayı düşünüyorum. Ama dediğim en önemli olan nokta burası. Kendinize özel yöntemleriniz olsun. Ve isterseniz artık son maddeye de geçelim. Son maddemiz arkadaşlar günlük tutmak. Aslında bu da tamamıyla kendinize özel bir yöntem. Daha önceki maddeye giriyor ama çok fazla faydasını gördüğüm için arkadaşlar ben bunu ayrı bir madde olarak aldım. Şu şekilde. Günlük yazmak dediğim bir defter alıp yazmadım arkadaşlar. Kesinlikle böyle bir şey yapmadım. Şimdi benim aslında İngilizcem biraz ilerlediğinde artık şarkı o kadar çok fazla dinlemiştim ki 2 yıl falan hiç Türkçe şarkı dinlemeden tamamen İngilizce şarkı dinlediğimi hatırlıyorum. O kadar telaffuzum gelişmişti ki artık yani karşımdaki beni anlayabiliyordu. Tamam o şey İngilizce telaffuzum artık gelişmişti. O yüzden Google dokümanların ses ile yazma aracını keşfettim. İngilizceye ayarlıyordum onu. Açıyordum sesi. Benim söylediklerimi o anlayabiliyordu ve yazıya geçiriyordu.
Bir doküman oluşturuyordu. Ve ben de bu şekilde günlük tutmaya başladım. Geçiyordum bilgisayarın karşısına, açıyordum sesi, konuşmaya başlıyordum. Bugün ne yaptım mesela? Diyelim ki işte saat 7'de uyandım. I woke up at 7 a.m. İşte I had breakfast, I had shower before the breakfast. İşte ne bileyim bu tür şeyler. İşte okula gittiniz, neler yaptınız falan filan bunları yazıyorsunuz. Altına tarihini atıyordum. Klavyeyle tabii ki. Klavyeyle tarihini atıyordum arkadaşlar. Kaydediyordum o dosyayı ve çıkıyordum. Bu şekilde o kadar fazla arşivim var ki hem yazı yazmadan daha rahat ediyordunuz. Defter falan tutma gereksinimimiz olmuyordu. Hem de İngilizce konuşma üzerinde çok çok fazla etkisi oluyordu. Gerçekten çok fazla etkisini gördüm arkadaşlar. Bunu illaki Google dokümanlar yapmak zorunda değilsiniz. Benim yaptığım bir yöntem de şuydu. YouTube'dan video çekmeye başlamadan önce bir kitap okuyordum. O kitabın özetini İngilizce olarak videoya çekiyordum. Kendime böyle flash'ta tutuyordum onları. Sonra izliyordum. Veya aynanın karşısına geçiyordum, İngilizce konuşuyordum. Bunların hepsi İngilizce konuşmaya dair önemli püf noktaları arkadaşlar. Dediğim gibi günlük tutmak benim için çok çok fazla etkili olmuştu diyebilirim. Ve bu maddeyle birlikte arkadaşlar İngilizce öğrenmem ve geliştirmem üzerinde etkili olan şeyleri size açıklamış oldum arkadaşlar. Umarım video sizin için çok fazla faydalı olmuştur. Yani yeterince üzerinde açıklamaya çalıştım. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. Aklınıza takılan bir şey olursa lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.